Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, burada yabancı paralar, burada kolye, anahtarlık, yüzük var. Bir tane yüzük anahtar, o da şu. Bunlar okulda satılıyor. Ben okula para götürüp bunlardan aldım. Arkadaşlar ilk anahtarlığımız, anahtarlıklardan başlayalım. Anahtarlıklardan var çünkü bayağı. Burada arkadaşlar böyle bir anahtarlık var Türk bayrağı üstünde. Bir hilal uğruna yazıyor üstünde. Burada arkadaşlar 18 Mart 1915 57. Alay Şehitliği anahtarlık var. Bakın burada Türk bayrağı var. Ay bu karıştı sanırım. Burada arkadaşlar böyle bir şey var. Böyle bir anahtarlık var. Kalp, Çanakkale. Dur yolcu bilmeden gelip bastığım bu toprak bu devriğin battığı yerde. Eğil de kulak ver bu sessiz yıl bir vatan kalbinin attığı yerdir yazıyor burada da. Başka anahtarlık var mı? Varmış. Burada Seyit Onbaşı var. Yani karı de karı. Şıngır şıngır şıngır. Dizme koydu. Türk bayrağı var. Taşıdığı 215 kiloluk mermi var. Bu arada arkadaşlar Seyit Onbaşı 245 değil 215 kilo kaldırdı. Burada arkadaşlar şehitler ölmez. Vatan bölünmez. Kolyesi var. Kolyeleri geçtik. Anahtarlar bitti. Ben Çanakkale geçilmez yazıyor. Türk ve Türk bayrağı var. Arkasından şehitler ölmez, vatan bölünmez yazıyor. Ay, arkadaşlar karıştı. Bu ne? Bunları da şuraya koyak. Sonra arkadaşlar burada gümüş gibi bir Türk bayrağı var. Türk bayraklı. Göstereyim. Şunlar bir hilal uğruna yazıyor. Koyayım. Ay. 2 saattir kafam karışıyor. Bu ne?
Atatürk var. Altında da Kemal Atatürk yazıyor. Burada arkadaşlar bir şey var. Bu da 16 bir riyal uğruna. Bunun altını yani altın renginde olanı. Şurada mermi var. Mermi koy. 18 mermi. Bakın. Böyle bir kolye durun göstereyim. Arkadaşlar 1915 yazıyor. Böyle bir mermi kolyesi. Arkadaşlar, bunun içi açılıyor. Biliyor musunuz? Elimi de çekeyim. Bakın açılıyor. Oh. Lan. Koy. Oh. Siz dikkat edin. Bunlara kaybolmasın. Önemli yani olarak kalabilir. Ah. Bunu çözmeye çalışırken siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çözdüm. Ah. Umarım yüzüm görünmemiştir. Neyse. Uf, burada yüzük var. Cihadiye yüzüğü deniyor bunlara. Askerliği iyileştiren kadınlar yazıyor. Arkadaşlar, geçen gün bir tane para göstermemiştim eski paralarım videosunda. Bakın 2,5 lira. Türk parası. Koyalım buraya. Bir kuruş, bir kuruş. Oğlum bir kuruşlar benden ne istiyor ya? 2005'ten kalma 50 kuruş. 50. 50 cent. Bu ne? Bu ne parası oğlum? Ben abimden aldım. Ukrayna parası bakın. Ukrayna parası. Herhalde. Yani bana öyle söylemişti. Galiba hatırlayamadım hiç. Neyse bunu da koyalım. Şimdi arkadaşlar burada 2 euro var. En değerlerinden biri. 2 euro. Burada en değerli arkadaşlar 2 euro. Tek 2 euro. 5 cent. Hep merak etmişimdir. Bakın. Bakın. Ya göstereyim mi? 5 cent. Bu ne? 50 bin lira.
Geçen eski paralarında bunu da göstermiştim. Norveç kronu. Bakın ortası delik. Norveç kronu. Norveç kronu zaten modeli öyle arkadaşlar. 1 euro. Bu da mı 50 cent? Bu da 50 cent bakın. Bu da. Oğlum iki tane 2 euro var bende. Yo. İki tane 2 euro var. Ama ikinci 2 euro. 20 cent. Bu da Ukrayna parası. Yazılar. Bir şeyler yazıyor işte. Anlamadım. Bu da izlemiş para Milano'dan, İtalya. İtalya'dan. Bu da Elizabeth var. 50 kuruş. 50 kuruş. 50 lira mı ne? Bu da arkasında Elizabeth var. Amerikan parası arkadaşlar bu. Şimdi arkadaşlar 25 cent. Göstereyim, bu da Amerikan parası. 25 cent. Her neyse arkadaşlar, bugün size hem paralarım hem kolyelerim hem anahtarlıklarım hem de yüzümü tanıttım. Bir tane yüzüm vardı. O zaman ama benim daha başka anahtarlarım var. Ben niye onları göstermiyorum ki? Bakın burada var. Bu da E yazıyor. Emre'nin E'si. Bunu koyalım buraya. Bileklikler falan var. Superman, Batman falan filan. Burada yarış arabalı bir şey var. Şöyle anahtarlık var. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye.